on iki gündem maddesiyle toplandık. Komisyonlardan hepsi oy birliğiyle geldi. Komisyon raporları meclis üyelerimize dağıtıldı. Komisyon raporlarının okunmuş sayılarak geldiği şekliyle oylanmasını öneriyoruz başkanım.
Mehmet Bey, uygundur.
Uygundur.
Yalnız bir tek şu dokuzuncu maddede bir e, komisyondan bilgi alırsak, e, çünkü o tartışmalı bir şey <laughs> olabilir. Koca köy e, farklı düşünüyor, bir kişi farklı düşünüyor. E, oy birliğiyle o red. Yani dolayısıyla e, evet başkan.
Sayın Başkan, meclis üyeleri, oturumumuza katılan misafirler, basın emekçisi kardeşlerim, bizi izleyen halkımız. Ee, meclisimize sunulan, başkanlığımıza sunulan Türkmen Tokat Köyü'nün isminin değişikliği hukuk komisyonumuzda ele alındı. Komisyon üyelerinin tamamı şu anda mevcut olan ismin anlamlı ve uygun olduğu, köyde de zaten verilen dilekçenin infial yarattığı, ismin değişmemesi için de köyden imza toplandığı muhtarın önderliğinde tarafımıza iletildi. Bunun sonucu olarak tüm komisyon üyeleri olarak yaptığımız istişare sonucu Kara isminin, yani Türkmen Tokat isminin Kara Tokat haline dönüştürülmesi hem orada yaşayanları huzursuz ve rahatsız edeceği için hem de böyle bir talebin bir kişiden gelmesi nedeniyle bu tür kişisel taleplerin hangi amaçla yapıldığını da bilemediğimiz için mevcut haliyle kalmasına oy birliğiyle karar verdik. Hepinize iletmek isterim. Saygılar sunarım.
Evet, teşekkür ederim.
Başkanım, bu aileden kaynaklanan bir şey mi acaba Kara ismi?
Buyurun. Eski adı Kara Tokat'mış. Nihat abi daha iyi bilir. Yani sonradan e, Türkmen Tokat olmuş ve bütün şeyler, pardon,
Şimdi pardon, pardon e, şey
Ama yıllardan beri Türkmen Tokat.
Türkmen Tokat tabii.
başkanım şimdi e, bunun daha ha, bunun daha önceden adı e, Kara Tokat'mış.
Açın şey.
Hmm.
Ama bin sekiz yüzlü yıllarda.
Evet.
Sonra bin sekiz yüzlü yıllarda Horasan'dan bizim sülale, yani bizim ailelerin o bir kısmı Horasan'dan geldiği için Türkmen boyu olarak gelmişler ve bir kısmı oraya yerleşmiş. Hatta bir kısmı Emirdağ yöresine yerleşmiş ve geldikleri için Kara Tokat'ın yerine Türkmen'i koyarak Türkmen Tokat olmuş.
Evet. Evet.
Evet, teşekkür ederim. Zaten yani bütün tapu kayıtları, efendime söyleyeyim resmi kayıtların tamamında Türkmen Tokat geçiyor. Bu e, köydeki sürtüşmenin bize yansıması, o nedenle red e, doğru karar. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlara. Evet, o zaman e, günde e, şeyin grup başkan vekillerinin önergesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem madde birdeki Plan Bütçe Komisyonu.